Barış Terkoğlu, kusura bakmayın Ethem Sancak haklı. Dünya Savaşı'ndan sonra Fransız bir diplomat dedi ki, biz Almanya'yı seviyoruz. O kadar çok seviyoruz ki iki tane Almanya olsun istiyoruz. Hikayeyi anlatan C I A'nin eski şeflerinden Graham Fuller. Öykünün son günlerin tartışmasıyla bir ilgisi var. A K P'den tasfiye edilen M K Y K üyesi Ethem Sancak geçmişte aydınlıkçıydı. Sonrası biraz karışık. Bir dönem sahibi olduğu medyayla Ergenekon kumpasını destekleyen Sancak tanık olarak Zekeriya Öz'e şunları söylemişti. Ben iş hayatına atıldıktan sonra Doğu Perinçek'le aramızda herhangi bir ilişki kalmadı. Hatta beni kapitalist olmakla suçladığı için bin dokuz yüz doksan ikiden beri görüşmemekteyiz. Kendisiyle herhangi bir irtibatım yoktur. Siyasi çizgisini FETÖ'cü savcıya şöyle anlattı. Ben TESEV'in de üyesiyim. Bu vakfın başkanı Can Paker'dir ve bu vakfın faaliyetlerini de Aydınlık Grubu Sorosçu olarak vasıflandırmaktadır. Devamında Soros'un mücadelesini tanıtan Sancak neredeyse Sorosçuyum diye bağırıyordu. Eski aydınlıkçılığın yanına bir de Sorosçuluğu ekleyen Sancak Fethullahçı da oldu. FETÖ'nün medyadaki vitrinlerinden Ekrem Tufan Aytav'ın Aydınlıktan Kaçanlar kitabında o da kaçış hikayesini anlattı. Gülen'i Pensilvanya'da ziyaret etmekle kalmamıştı. Başında Hoca Efendi'nin bulunduğu hareket ahlaklı Müslüman bireyi inşa etmek ve bunu bütün dünyaya yaymak ve örnekler oluşturarak insanlığı sürece çekmek noktasında fikri ve içtimai bir topluluk inşa etti. Kendimi bu harekete ait görüyorum. Her aşk ilk aşktır diyorlar ya, Ethem Sancak'ta tanıdıktan sonra gördüm ki böyle bir ilahi aşk iki erkek arasında olabiliyor dediği Erdoğan sayesinde hem A K P M K Y K'ya girdi. Onun desteğiyle savunma sanayisinin yıldızı oldu. Hem de Erdoğan'ı destekleyen aydınlığa geri döndü. Grubun kurumlarında görev almaya başladı. Neci olayım abime diyen Sancak'ı A K P de taşıyamadı. Biz Amerika'nın desteğiyle iktidara geldik sözlerinden disipline verilince istifa etmek zorunda kaldı. Gerçi Sancak'ın tasfiyesi için başka şeyler konuşuluyor. Geçen günlerde Rusya'ya giden Sancak, Türkiye'nin Ukrayna'ya bayraktar satışını örtülü dille eleştirmişti. Sancak'ın Türkiye'nin Ukrayna'dan operasyonla getirdiği Hablemitoğlu cinayeti sanığı Nuri Gökhan Bozkır'la tanımlanamayan ilişkisi de buna tuz biber ekmişti. Öyle anlaşılıyor ki Amerika desteği sözleri bahane oldu. Peki Sancak haksız mı? A K P Erdoğan A B D desteğiyle iktidara gelmedi mi? Bunu belki de en güzel anlatan iktidara yakın bir gazeteci. Hem de Ethem Sancakzade bir gazeteci, Nasuhi Güngör. Güngör, Erdoğan'ı eleştiren bir gazeteciydi. Sonrasında Erdoğancı olmuştu. Bu sayede T R T Haber ve Spor Yayınları Dairesi Başkanlığı'na kadar yükselmişti.
Aynı zamanda Ethem Sancak'ın medyasında yazıyordu. Gel gelelim Davutoğlu'yla gergin bir ilişkisi vardı. Onun başbakanlığı döneminde T R T'den tasfiye edildi. Hükümete yakın A Haber'de AK Parti artık yoluna Ahmet Davutoğlu'yla devam edemez sözleri olay oldu. Söylediği gibi A K P Davutoğlu'yla devam etmedi ama o günlerde Güngör durumun farkında olmayanların hedefine kondu. Sancak'ın gazetesindeki işine de son verildi. Davutoğlu'nun gidişinin ardından iade itibar verilen Güngör bugün Meclis Başkanı'nın danışmanı. Nasuhi Güngör'ün A K P iktidarına giden yolda A B D desteğini ele aldığı Yenilikçi Hareket isimli bir kitabı var. Camianın içinden bir gazeteci olarak Güngör'ün yazdıkları dönemi anlamak isteyenler için el kitabı gibi. Milli Görüş lideri Necmettin Erbakan'ın bir Ekim bin dokuz yüz doksan dörtte başlayan A B D gezisini değerlendiren Nasuhi Güngör, Türkiye medyasının ağırlıklı yorumu hocanın vize almak için A B D'ye gittiği şeklindeydi ifadelerini kullanıyor. Ancak Erbakan'ın A B D'de yaptığı konuşmaların kendisine olan şüpheleri artırdığını söylüyor. Ruşen Çakır'ın bu gezi sürecinde konuştuğu iki A B D'li diplomata dayanarak Güngör şu aktarımı yapmış. Çakır'ın adını vermediği diplomatın sorusuysa neredeyse geçen altı yılın gündemini ortaya çıkaran bir vurguya sahipti. Bu partide genç bir lider adayı yok mu? Görüşmede bulunan bir başka diplomatsa Çakır'ın ifadesiyle soruyu daha da geliştiriyordu. Örneğin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğe soyunduğu doğru mu? Güngör'e göre A B D'nin Erbakan'a karşı Erdoğan formülü o yıllara dayanıyordu. Güngör, A B D'nin Erdoğan'ı keşfinin tarihinde bir yolculuğa çıkarak şu ifadeleri kullanmış. Erdoğan, daha Refah Partisi Beyoğlu İlçe Başkanı iken dönemin A B D Büyükelçisi Morton Abramowitz ile tanıştırılmıştı. Görüşmelerin devam ettiğini söyleyen Güngör, on beş Ekim bin dokuz yüz doksan altı tarihinde Abramowitz'in Erdoğan'ı belediye başkanlığı makamında ziyaretine konuyu getiriyor. Büyükelçinin Erdoğan'a Türkiye'nin geleceği için çok önemlisiniz dediğini hatırlatan Güngör devamında şunları yazıyor. Bu görüşmenin ardından Erdoğan'la ilgili Erbakan'ın veliahtı benzetmeleri yerini hızla geleceğin lider adayına bıraktı. iki bin iki yılının ilk ayında çıkan kitap, A K P henüz iktidara gelmeden arkasındaki dış desteği resmen tanımlamış gibi. Güngör, Erdoğan'ın yeni bir harekete hazırlanış hikayesinde sırtındaki büyük elin A B D olduğunu da gözler önüne seriyor. Güngör'ün yıllar sonra seçim kampanyasında gündeme geldiğinde geri adım attığı o satırlarda bu kitaptaydı. Erdoğan, iki bin yılı Mayıs ayında A B D'ye yaptığı gezide uzun süredir orada yaşayan Fethullah Gülen'le de bir araya geldi. Erdoğan'ın halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçundan ceza almasının ardından A B D İstanbul Başkonsolosu Caroline Huggins tarafından destek ziyaretiyle onurlandırıldığını hatırlatan Güngör, bunun Ankara ile Washington arasında krize neden olduğunu söylüyor.
Ancak Washington Erdoğan'ın arkasında olduğunu bizzat dışişlerinin yaptığı açıklamalarla dile getiriyor. Güngör devam ediyor. Tayyip Erdoğan son birkaç yılda sık sık gerçekleştirdiği A B D ziyaretlerine genel olarak dil öğrenme ya da çocuklarımla tatil yaptım şeklinde açıklamalar getirdi. Ancak her ziyaretinde A B D'deki önemli lobilerle uzun görüşmeler yaptı. Erdoğan, parti kurulmadan kısa bir süre önce dört Temmuz iki bin birde A B D'nin Bağımsızlık Günü dolayısıyla yapılan kutlamalara katıldı. Amerikan Büyükelçiliğindeki kutlamalarda Erdoğan'a ilgi gerçekten çok büyüktü. İslamcıları pek seven Graham Fuller da yazının başında verdiğim hikayeyi anlatarak Erbakan Hareketi'nin bölünmesini A B D'nin desteklediğini anlatıyordu. Güngör'ün aktardığına göre bu dönemde A K P'yi kuran yenilikçi hareket Erbakan Hareketi'ni A B D desteğiyle bölerek iktidar yürüyüşünü başlattı. Haliyle bir jöle kadar kolay şekil alan Sancak, belki de geçerken söylediği doğru söz nedeniyle Mevlana Şems ilişkisine benzettiği aşkından yara aldı. Gelecek mi? Mevlana'nın dediği gibi acı acıyla iyileşir, aşksa daha büyük bir aşkla. Barış Terkoğlu.